Bunlar birbirinin zıttı olduğu için iç ters deniyor bunlara. Burası da alfa açısı olarak karşımıza çıktı. Burada bir tane dik üçgen karşımıza çıktı. Görebildik değil mi? Burası alfa, burası 90 derece, şurası h yüksekliği. O zaman ben burada sinüs bağıntısını yazarsam sinüs ne demekti? Karşı kenar bölü hipotenüstü. Karşı kenar nedir? H yüksekliği. Hipotenüs de OA. O zaman ben burada sinüs alfa yazmak istersem H bölü OA'nın şiddeti yazabilir miyim? Ben H'ı bilmiyorum. Burada H'ı tek başına bırakırsam OA'nın şiddeti çarpı sinüs alfa. Bu aklımızın kenarında bulunsun. Şimdi şurada bir matematik çarpım var. OA bir rakam, sinüs F bir rakam, sinüs alfa bir rakam. Rakamlar birbiriyle çarpılırken birbirlerine göre yer değiştirir mi? 3 çarpı 4 ile 4 çarpı 3 farklı mı? Aynı. O zaman ben burada bir film çeviriyorum. Şunların yerlerini değiştireyim. F'in şiddeti çarpı OA'nın şiddeti çarpı sinüs alfa yazarsam değişti mi? Değişmedi. O zaman hemen şunun kulağından tutuyorum. Şuradaki OA'nın şiddeti olan yere getirir yazarsam F'in şiddeti çarpı H. O zaman bizim aradığımız momentin vektörel ifadesi buradaki vektörel çarpım. Ama sayısal değerini bulmak istiyorsak buradaki F'in şiddeti ile H yüksekliğinin çarpımı olarak karşımıza çıkacak. Buna da moment döndürme etkisi isimlendirmesi yapacağız. Not alabiliriz. Yani F kuvvetinin O noktasının etrafında döndürme etkisi olarak tanımlamış olduk.